完全体総進撃。きらめくエンジェウーモン。
Buna inanamıyorum.
Olamaz. Olamaz. Taçi Kari'yi koruyacağına dair bana söz vermişti. Bunu yapamaz.
Yeter artık Matt. Çaresizliğin şu an için bize hiçbir faydası olmaz. Kari'yi nasıl kurtaracağımızı düşünmeliyiz.
Kari'yi oradan çıkartmak için her şeyi yapacağız. Pekala, gidelim.
Evet anlıyorum. Çok haklısın.
Tari'nin Myotismon'a götürüldüğünden Tai'nin haberi yoktu. Tai ve Agumon, Mimi'yi, ailelerini ve diğer insanları kurtarmayı düşünüyorlardı.
Aha, bu da ne?
Efendim Myotismon.
Ne var?
E, görev tamamlandı efendim. Seçilmiş sekizinci çocuğu bulduk.
Ne dedin?
Ha? E, onu bulmuşlar mı?
Evet.
Bunu sen de duydun mu Gatomon? Hı. Burada kalmamız için artık hiçbir sebep kalmadı, değil mi?
E, efendim, e, peki onları ne yapmamı istiyorsunuz?
Bırakalım uyusunlar. Onlarla sonra ilgileneceğim.
Myotismon.
Nereye gidiyorlar?
Ha?
Agumon! Greymon'a! Nova patlaması!
Teşekkür ederim Greymon.